Yeni bir dersimize hoş geldiniz çocuklar. Bu dersimizde konumuz çizgi grafiği. Tabii ki ikinci kitabımızın, yani veri analizinin olduğu kitabımızın ilk konusu çizgi grafiği. Örneğimizde ne diyor bakalım? Yukarıdaki tabloda bir mağazada satılan belirli bir ürünün satılan adedinin günlere göre dağılımı verilmiştir. Buna göre bu bilgileri çizgi grafiği ile göstermemiz isteniyor. Verilerin yatay ve düşey eksenlerdeki karşılıklarını veren noktaların birleştirilmesiyle elde edilen grafiklere çizgi grafiği denir. Bir değişkenin zaman içerisindeki değişimini incelemek için çizgi grafiği kullanılır. Tablomuzda pazartesiden pazara kadar haftanın tüm günleri ve o günlerin karşılığında satılan ürünlerin de sayıları verilmiş. Pazartesi 16 ürün satılmış, salı 11 ürün satılmış, çarşamba 14 ürün, perşembe 22, cuma 17, cumartesi 26 ve pazarda 29 tane ürün satılmış. Şimdi bu ürünlerin karşılığında acaba nasıl bir grafik çizeceğiz, onu göreceğiz. Şöyle yapacağım ben şimdi çocuklar. Sayfayı ikisini bir arada göstereceğim size. Hem çözümü de bir araya gelsin. Evet. Şimdi şunun üzerinde açıklamaya çalışacağım. <coughs> Şimdi tablomuzda yatay eksenimize günlerimizi yerleştiriyoruz. Pazartesiden itibaren başlayarak pazara kadar olan 7 günümüzü yazdık. Düşey eksenimize ise satılan ürünün sayısı. Hani koordinat düzleminde hatırlayın, x eksenimiz yatay, y eksenimizi düşey alıyorduk. X ekseni yerine günleri aldık. Y ekseni yerine de satılan ürün sayısını aldık. Şimdi her bir güne karşılık gelen satılan ürünün sayısını belirlerken nokta belirleyeceğim. Pazartesi 16. Bakın pazartesiden çıkıyorum, 16'ya karşılık geliyor. Şurası 16 pazartesinin. Salı 11. Çarşamba 14. Bakın karşılığında 14. Perşembeye gidiyorum 22. Cuma 17. Bakın. Cumartesi 26. Pazar ise 29. Ve bu noktaları da çizgilerle birbirine bağlıyorum. Pazartesi ile salı arasında ürün satışında azalma olmuş. Salı ile çarşambada, çarşambaya geçerken ürün satışı artmış. Perşembeye geçerken ürün satışı artmış. Bakın çizgisel grafikte bunu görebiliyorum. Perşembeden cumaya üründe bir azalış olmuş satışta.
Cumartesiye giderken tekrar artmış. Pazar günü en çok satılan ürün olmuş. Bakın dikkat ederseniz tabloya baktığımızda hemen bunu rahatlıkla grafiğe baktığımızda rahatlıkla görmemiz mümkün. Hani tablodaki verilerin yardımıyla oluşan grafikte hangi günlerde azalma, hangi günlerde artış olduğu, en az ve en fazla satılan ürünü anında görebiliyoruz. Salı günü en az satış olmuş, pazar günü en fazla ürün satışına gidilmiş. Bunu görüyorsunuz. Aynı şekilde ürün satılan, aynı sayıda ürün satılan gün olmamış. Bunu da söyleyebiliyoruz. Şimdi sorumuzu alıyoruz, grafiğimizi çiziyoruz çocuklar. İlk sorumuz, yukarıdaki tabloda bir şehrin bir hafta boyunca ölçülen sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre bu bilgileri çizgi grafiği ile gösteriniz. Şimdi bize verilenler günler, yine haftanın 7 günü ve sıcaklık değerleri. Bir şehrin bir hafta boyunca ölçülen sıcaklıkları. Pazartesi işte 30 derece, salı 32, çarşamba 33, perşembe 31, cuma 31, cumartesi 34 ve pazar 33 dereceymiş. Yine yatay ve düşey eksenlerimizi çizmeye çalışacağız. Düşey eksenimiz ve yatay eksenimiz. Şöyle tablomuzu oluşturabiliriz. Yine günlerimizi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazarın olduğu günler. Değil mi? Pazartesi diyelim. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Şöyle yazabiliriz. Peki düşey eksenimiz ne olacak? Bu da sıcaklık olacak değil mi? Sıcaklık. Santigrat derece cinsinden. Şimdi onlar da minimum 30 ile başlıyor. En fazla kaça kadar gidiyor? 34'e kadar gidiyor. Onu da şöyle yazabiliriz mesela. 30, şöyle 31, 32, 33, mümkün oldukça eşit aralıklarla alıyorum. 34. Burayı da belirledikten sonra artık sırasıyla pazartesi, salı, çarşamba, perşembe her birini noktalarla göstermeye çalışacağım. Bakın şimdi pazartesi kaçtı? 30'du. O zaman pazartesinin 30 olduğu yer bakın şurası. Tam şu aradaki noktamız. Salı 32. Salı şöyle çıkıyorum. Bakın tam 32'nin olduğu hizada duruyorum.
Çarşamba 33. Yine böyle çıktım. 33'e geldim. Perşembe 31. Tekrar düşüş var. Perşembe şurada. Cuma da 31. Aynen. Cuma'yı da aldım. Cumartesi 34. Evet, en tepe değere ulaştı bakın. Şurada. Pazar 33. O da onun biraz altında. Şöyle. Şimdi bunları çizgilerle birbirine bağlayacağız. Pazartesiden salıya bir artış var. Salıdan çarşambaya bir artış var sıcaklıkta. Çarşambadan perşembeye geçişte bir azalış var. Perşembe, cuma stabil aynı kalmış, eşit. Cuma'dan cumartesiye geçerken ısı artışı olmuş ve cumartesiden pazara tekrar sıcaklık düşmüş. Evet, bu şekilde çizgi grafiğimizi gösterebiliyoruz. Evet, sorumuzu alalım. Şeklimizi çizelim çocuklar. İkinci sorumuzda yukarıdaki çizgi grafiğinde bir lokantaya bir hafta boyunca gelen müşteri sayısının günlere göre değerleri verilmiştir. A şıkkı en çok müşterinin geldiği gün hangisidir? B şıkkı en az müşterinin geldiği gün hangisidir? C şıkkı hangi iki gün arasındaki müşteri sayısındaki artış en fazladır? Şimdi bize tablo olarak verilmemiş. Zaten grafik verilmiş. Grafiğe baktığımızda günler yatay eksen, düşey eksen ise müşteri sayısı. 80'den 132'ye kadar müşteri sayısında değerlendirmiş. Tabii ki bunlar her noktasal değer. Yani pazartesi dikkat ederseniz 92, salı 85, çarşamba 103, perşembe 80, cuma 110, cumartesi 120, pazar ise 132'ymiş. Bunları söyleyebiliyoruz. En çok müşterinin geldiği gün sayısı. Hemen A şıkkına bakalım. Tabii ki görünüyor. Pazar değil mi çocuklar? Pazar kaç kişi gelmiş? 132 kişi gelmiş. En çok müşterinin geldiği gün. Evet. B şıkkına bakalım. En az müşterinin geldiği günü soruyor. Tabii ki en az müşterinin geldiği gün de burada değil mi? Perşembe günü, o da 80. Perşembe 80 en az diyelim. En az müşterinin geldiği gün. Sonra hangi iki gün arasındaki müşteri sayısındaki artış en fazladır? Şimdi tabii ki ardışık iki gün arasına bakacağız değil mi? Pazartesi, salı, salı, çarşamba. Bunları bir yazalım isterseniz.
Pazartesi ile salı arası. Sonra salıyla çarşambanın arası. Çarşamba perşembe arası. Perşembe cuma arası. Cuma cumartesi arası ve cumartesi pazar. Pazar günüyle sonuçlanıyor. Şimdi pazartesi ve salı arasına bakalım. Pazartesi 92 85. Ha, şimdi burası 92 eksi 85. Ne olmuş? 7 azalmış. Bizden artışı istiyor. Artışın en fazla olduğu. Dolayısıyla bu azaldığı için bunu tabii ki artık saymayacağız. Salı çarşamba. Salı kaçtı çocuklar? 85, çarşamba 103. Ha, şimdi o zaman 103'ten 85'i çıkaracağım. Burada bir artış söz konusu. Ne kadar artıyor? 18. Artış 18. Ha, şimdi bu olabilir. Artış miktarı var burada. Çarşamba ile perşembeye bakıyorum. Çarşamba 103, perşembe 80. O zaman 103 eksi 80, burada bir azalma mevcut. Öyle değil mi çocuklar? Buradaki azalma 23. Bu azalmış. Bakın azalanlara eksi koyalım. Artanlara artı koyalım. Artılardan seçeceğiz. Perşembe ile Cuma'ya bakalım. Perşembe 80, 110. Demek ki 110'dan 80'i çıkaracağım. Bir artış söz konusu. 110 eksi 80. Ne oldu? 30 artmış. Şu ana kadarki artışların en fazlası bu. Zaten iki tane artış vardı. Şu an en fazlası bu. Demek ki bunun olma ihtimali daha fazla oldu şimdi. Cuma ile cumartesinin arasına bakalım. Cuma 110, cumartesi 120. Bir artış söz konusu yine. 120 eksi 110, o da eşittir 10 artmış. Bu da bir artış var. Ve son olarak da cumartesi ile pazarın arasında yine bir artış söz konusu. O da 120, 132. Ne diyorum? 132 eksi 120. Burada da 12'lik bir artış var. Şimdi dikkat edecek olursak bunların içerisindeki en fazla artış 30 olan artış değil mi? Demek ki Perşembe Cuma arasındaki artış en fazla. Demek ki bizden istenen en fazla artış Perşembe Cuma arasıymış çocuklar. Hemen bunu not alabilirsiniz.
Yine başlığımız çizgi grafiğindeki ikinci tip örneğimiz. Yukarıdaki tabloda bir ürünün A, B ve C mağazalarındaki günlük satış adetleri verilmiştir. Buna göre bu bilgileri çizgi grafiği ile gösteriniz. Şimdi mağazalarımız A, B ve C mağazaları. Günler pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Hafta içi 5 günümüzü almış. A mağazası pazartesi günü 12, B mağazası pazartesi 18, C mağazası pazartesi 14. Aynı şekilde salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri hangi mağazanın ne kadarlık satış adetlerinin olduğunu bize tabloyla belirtmişler. Bizden istenen bu bilgilerin çizgi grafiğiyle gösterilmesi. Şimdi yine aynı şekilde cevabını şöyle yanına getireceğim çocuklar. Buradan bakalım. Tablomuzu çizerken yine yatay eksenimize, günlerimize, düşey eksenimize satılan ürünlerin sayısını belirtiyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma sıralı olarak hafta içi günlerimizi yazdık. Tabloya baktığımızda en küçük değer ve en büyük değeri bulalım. Ondan sonra bu değerler arasını işaretleyelim eşit aralıklarla. En az 10, en fazla da 18 olduğunu görüyoruz ve sayıların dikkat ederseniz hepsinin de çift olduğunu görüyoruz. Yani 10'dan 18'e kadar birer birer artış yapmaktansa ikişer ikişer yapmamız daha mantıklı. Şuradaki sayı kalabalıklığını engellemiş oluruz. 10, 12, 14, 16, 18. Şimdi A, B ve C mağazaları, üçü de farklı mağaza ve bunların satış miktarları da farklı olduğu için bu mağazalardaki çizgilerin renklerini de farklı almamız lazım. Bakın yeşil renk A mağazasının satışları, mavi renk B mağazasının satışları, kırmızı renk ise C mağazasının satışlarını gösteren çizgiler olsun. Pazartesi günü A mağazası, şimdi sırasıyla pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma A mağazasının yani yeşil renkli olan çizgiyi belirlemeye çalışacağız. Yine ben de yeşili seçeyim. A mağazası pazartesi 12. Bakın pazartesi hemen bunu 12 işaretledim. Salı günü 16. Bu ikinci noktam. Çarşamba 10. Bakın üçüncü noktam 10'a karşılık geldi. Tabii çarşamba 10'a karşılık geliyor. Perşembe 14. Perşembe 14 şurası. Ve cuma o da 14. Şimdi bunların arasını ne yapacağız? Çizeceğiz. Bakın şunların arasını ne yapıyoruz? Şöyle çiziyoruz, öyle değil mi çocuklar? Bakın böyle, şöyle, şöyle çiziyorum. Peki sırasıyla diğer mağazamıza bakalım. B mağazasına bakalım. B mağazası mavi renkte. Hemen maviyle de yine gösteriyorum aynı şekilde. Pazartesi 18. Pazartesi 18. Salı 10.
Çarşamba 14, Perşembe 12, Cuma 10. Gördüğünüz gibi mavi noktaları da belirledik. Şimdi bunları da yine çizgiyle birbirlerine birleştirdiğimizde bakın her birini birleştirdik. Sıra geldi C mağazasına. C mağazası kırmızıyla belirlenmiş. C mağazası pazartesi 14. Salı 12. Noktaları belirginleştirdiğinizde rahatlıkla çizebileceksiniz. Çarşamba 10. Perşembe de 10. Bakın Perşembe 10. Ve Cuma 18. En fazla yine Cuma. Şimdi kırmızıları da tekrardan birleştiriyoruz. Şöyle geldim zaten buna. Bakın şu şekilde. Sonra bunu da birleştirdim. Gördüğünüz gibi grafiğimizi de bu şekilde çizmiş olduk. Örneğin pazartesi günü en çok B mağazasında ürün satılmıştır. Baktığımız zaman pazartesi günü hangi mağazada ürünün daha çok satıldığını grafikte daha rahat görüyorum. Tabloya bakıp sayılar iç içe olduğu için burada yorum yapmak daha zordur ya da daha bizi düşündürür, vaktimizi alır. Ama grafiğe baktığımız zaman bir yorum yapacağımızda grafik bizi görsel açıdan daha rahat bilgilendirir. Daha kısa sürede daha doğru sonuçlara ulaşmamızı sağlar grafik. Pazartesi gördüğünüz gibi mavi renkli B mağazası en çok satış yaparken en az satışı yeşil renkli A mağazası yapmış. Çarşamba günü A ve C mağazalarında eşit sayıda ürün satılmıştır. Evet. Bakın şimdi çarşamba gününe geldiğimizde hem yeşil hem kırmızı ikisinde de onar satış yapılmış. A ve C mağazaları. A mağazasında perşembe ve cuma günleri aynı sayıda ürün satılmıştır. A mağazası yeşilde, perşembe ve cuma günü 14'er satış var. Bakın aynı hizada. Bunu tabii ki kırmızı C mağazası içinde çarşamba perşembe günü için söyleyebilirim. Aynı sayıda ürün satılmıştır. İkisi de 10'dur. Öyle değil mi? Hangi günlerde azalma, hangi günlerde sabit kalma, hangi günlerde artış olduğunu buradan rahatlıkla renklerimizi takip ederek çizgi grafiğimizde artan, azalan miktarları söylememiz mümkündür. Çizgi grafiği bizi bu konuda fazlasıyla bilgilendirir. Evet, hemen ekran görüntümüzü alalım.
Gelelim ilk sorumuza. Şeklimiz, grafiğimiz düşey eksenimizde satılan araçlar sayıları, yatay eksenimizde de Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarındaki satılan araç sayılarının verildiği bir çizgi grafiği var. Diyor ki soruda A, B ve C galerilerinde 4 ay boyunca satılan araç sayıları yukarıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bunları adım adım yorumlayalım. En çok araç C galerisinde satılmıştır. Şimdi ben A, B, C galerisindeki verileri tablo olarak yazsam ve bunların sayılarını belirlesem, toplam satışları, sonucu rahatlıkla söyleyebilirim. Öyle değil mi çocuklar? Şimdi A galerisi, B galerisi, C galerisi. Aylarımız Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Çizgi grafiğiyle şöyle rahatlıkla verileri size göstermek için çiziyorum. Tabii siz bunları yapmak için hızlı bir şekilde sınavlarda yaparken uzun uzun böyle tablo çizmeniz de gerekmeyebilir. Sayıları kağıt üzerinde yazıp toplayabilirsiniz. Hesaplarını da yapabilirsiniz. Bu arada toplamlarını da alta yazalım. Her birinin toplam sayısını. Böylece rahatlıkla sonuca ulaşacağız. Şöyle tabloyu tam olarak çıkartmış olduk. Şimdi A galerisi için sırasıyla Mart'ta 5, Nisan'da 8, Mayıs'ta 9, Haziran'da 12. Öyle değil mi? Adım adım şimdi B'yi de yazalım. Her birini teker teker yapacağız. B galerisi Mart'ta 12, Nisan'da 9, Mayıs'ta 5 ve Haziran'da da 10 olacaktır. C galerisine bakalım. C galerisi Mart'ta 9, Nisan'da 12, Mayıs'ta 10 ve Haziran'da da yine 10 olacaktır. Evet, şimdi tablomuzu yazıyorsunuz bu arada.
Şimdi A galerisi, B galerisi, C galerisi. Her birini teker teker toplayalım. A galerisini topladığımızda 34 geliyor değil mi çocuklar? B galerisine bakalım. Toplam 36 geliyor. C galerisine bakalım. 41 de C galerisinde geliyor. Ha, şimdi en çok araç C galerisinde satılmış. Bu doğru. Öyle değil mi? Bakın en çok burada. A galerisinde satılan araç sayısı sürekli artış göstermiştir. Şekle baktığımızda A galerisi yeşildi. Evet. Artıyor, artıyor, artıyor. Bu da doğrudur. B şıkkı da doğru. C'ye bakalım. B galerisinde satılan araç sayısı sürekli azalmıştır. C galerisi maviydi. Ama bakın mavide bir artış var. Sonra azalış, sonra sabit. Sürekli bir azalış yok. Pardon. B galerisi kırmızı, özür. B galerisinde şurada bir azalış var. Daha sonra artış var. Ha, olmadı değil mi? Gene azalış var ama Mayıs'la Haziran arasında bir artış var. O zaman sürekli azalmıyor. Ne oldu? Bu yanlış. Sürekli bir azalma yok. Yanlış olan seçeneği bulduk. Peki Nisan'ı da kontrol edelim. Nisan ayında en az araç A galerisinde satılmıştır. Nisan'a bakalım. A galerisinde en az araç satışı. Bakın A'da Nisan ayında 8, B'de 9, C'de 12. Tabii ki en az 8 de Nisan ayında satış yapılmış. Doğru. O halde yanlış olan seçeneğimiz ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Evet, bunu aldıysak devam edelim. İkinci sorumuzda yukarıdaki grafikte A ve B şehirlerinin nüfusunun yıllara göre değişimi verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İki şehrin nüfusları arasındaki fark önce artmış sonra azalmıştır. Tabii şekle bir bakalım. Şekilde A ve B şehirlerindeki nüfusların yıllara göre değişimlerini isterseniz tabloda bir gösterelim. A ve B şehirleri. Hangi yıllarımız var? 2003 var, 2008 var, 2013 var, 2018 var. Bunları şöyle tabloyla daha rahat gösterebileceğiz.
A şehri kırmızı olandı. 500 2003'te, 2008'de 400, 2013'te 600, 2018'de 700. Peki B şehri, o da maviyle gösterilmiş. 2003'te 700, 2008'de 900, 2013'te 600, 2018'de eşitlendi değil mi? İki şehrin nüfusları arasındaki fark önce artmış sonra azalmıştır. Bakın burada 200'lük bir artış var. 200 artmış. Daha sonrasında 500 artmış. Daha sonrasında 0 eşit. Daha sonrasında 700 ne oldu? Eşit. Değil mi? Hatamız yok. A şehri 2018'de aynıydı. B şehri aynı. 2013'te, bir saniye şurada bir hata yaptım çocuklar. 2013'te 600'e 800. Şu 800 olması lazım. Pardon. Tabii eşit değil. Hemen düzelteyim onu. Burada da bir 200 artış var. Ne diyor? İki şehrin nüfusları arasındaki artış önce artmış, sonra azalmıştır. Evet, önce artıyor, sonra azalıyor. Doğru. Öyle değil mi çocuklar? Bakın artıyor. Aradaki fark arttı. Sonra aradaki fark dikkat ederseniz birbirine yaklaşıyor. Biri azalırken öbürü artıyor. Yani buradaki farkımız 2008'e kadar aradaki fark artmış. 900 ile 400 arasında en fazla fark var. Yani 500'lük farkla artış en fazla. Ondan sonra fark azalıyor. Bakın 200'den 500'e artıyor. Sonra 500'den azalıyor. 200'den 0'a azalıyor. İlki doğru. İki şehrin 2018 yılındaki nüfusları eşittir. 2018 yılında her ikisi de 700'dü. Nüfuslar eşit. Doğru. A şehrinin nüfusu 2018 yılına kadar hep B şehrinin nüfusundan azdır. A şehri kırmızıyla gösterilen, evet hep nüfusu dikkat ederseniz mavinin hep altında kalmış. Nereye kadar? 2018 yılına kadar. Evet, 2018 yılında eşitleniyor zaten. A şehrinin nüfusu hep az. Nereden az? B şehrinden az.
Doğru. Peki D şıkkına bakalım şimdi. Herhalde yanlış seçenek bu olacak. A şehrinin 2008 yılındaki nüfusu 400'dü. B şehrinin 2003 yılındaki nüfusunun yarısı kadardır diyor. Hayır. Bu 700, bu 400. Yarısı kadar değil. O zaman yanlış olan seçenek D seçeneğidir. Öyle değil mi çocuklar? Bu 700. 700'ün yarısı 350'dir. Ama 400 çıkmış. Bakın bu 400'e eşit değil. O zaman yanlış olan seçeneğimiz D şıkkı olacaktır. Evet çocuklar. Bu sorumuzu da alıyoruz. Bugünkü çizgi grafiğiyle olan ilgili dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.